Eskisi kadar konuşasım yok. Ne hissettiğimden bahsedesim yok. Kimseyi merak etmiyorum. Hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Kendimle yalnız kalmak iyi gelecek ama ben kendimi de bulamıyorum.
İçimde bir şey kanıyor.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Sen de affetme Allah'ım. Canım çok yandı, kalbim çok kırıldı. O kadar çok ağlayıp yandım ki, geçmişte kalsa da yaşananlar hiçbirini unutmadım. Buna sebep olanlardan razı değilim. Ahımı alana dar gelsin dünya. Beddua değil bu. Koşulsuz verdiğim bir emek. Beslediğim kocaman bir sevgi vardı ayaklar altına serilen. Hesabı sebep olan kimseye kalmasın Allah'ım.
Öyle oldu, olacak. Dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak.